FAO, Dünya Tarım ve Gıda Örgütü, bu yılki temayı su olarak belirledi. Ülkemizde su kısıtı olan, yani suyumuzun dikkatli kullanmamız gereken bir ülke. Su hayattır, su gıdadır. Hiç kimseyi geride bırakma diye bir konu belirlediler. Biz de bunun için Eskişehir'in Güzide ilçesi Beylikova'da, hani eskiden bir atasözü vardı, neydi? Dökme suyla değirmen dönmezdi, değil mi? Taşıma suyla ya da. Ama Eskişehir'in Beylikova ilçesinde bu taşıma suyla belki değirmen döndürmüyoruz ama sizin o sofranıza gelen ekmeğinizin ham maddesi, ana maddesi olan buğday yetiştirilebiliyor. Mısır yetiştirilebiliyor. Hem de nerede? Beylikova'da. Artık atasözü bile değişti burada. Bu yüzden öncelikli olarak belediye başkanımızı tebrik ediyorum. Bu yaptığı iyi işten dolayı.